Dur bakayım.
Alo.
Arıyor.
Alo.
Her gün beni arama. Her gün arıyor.
Görüşecektim.
Ne?
Pezevenk Şemsettin.
Sen söylemek. Çocuğum benim burada çocuğum var ya.
Yanlış numara ya. Ver onu telefona.
Ne? Kimi vereyim?
Kardeşim bırak şimdi dalga geçme benimle.
Dalga geçme.
Biliyorum. Sen iyice bir etrafına bak ya.
Bak bak. Amcam baktı.
Kardeşim sen benimle.
Yok işte Bekir amcam hiç yok.
Biliyorum orada olduğunu.
Nereye var diyor gibi?
Anlamıyor musun? Sen kas kapalı mısın? Öküz müsün sen kardeşim?
Sen öküz müsün?
Laftan anlamıyor musun lan sen? Gelirsen bacaklarını ayırırım, uyuz.
Ağzını yırtarım senin kocanın.
Şirketin kıllıyı ver lan bana. O çocuğuna söyle, gelsin piçlerini alsın.
Ne? Sen pisliksin.
Lan erkek değil misin?
Pislik.
Hepiniz aynı boksunuz.
Sen pisliksin sen.
Yoksa sen
Kocanı ararım bak. Kocanı yıkarım kocanı şimdi.
Erkek değil misiniz diyor. Bak yine mi arıyor? Ver bakayım bir. Ne diyor? Al bakayım bir.
Alo.
Ara!
Alo.
Her gün bir arama be.
Seyfettin Kıllı'yla görüşecektim.
Yanlış numara.
Pezevenk Şemsettin.
Pezevenk.
Nasıl yanlış numara ya?
Yanlış numara. O zaman git de bu ağzını yiyeceğim. Yok sana ağzını yırtarım şimdi.
Kardeşim bırak şimdi dalga geçme benimle.
Sen beni dalga geçme. Dalga geçme. Benim dalga geçme.
Tuvalete falan gitmiştir.
Gitmedi gitmedi Bekir amcam. Beni Bekir amcam baktı yok.
Kardeşim dalga geçme benimle. Orada olduğunu.
Ne? Ne?
Sen laftan anlamıyor musun? Sen kas kapalı mısın? Öküz müsün sen kardeşim?
Sen öküz müsün? Ağzını yırtarım.
Laftan anlamıyor musun lan sen?
Öküz. Ne?
Gelirsen bacaklarını ayırırım, uyuz.
Uyur. Kocanı yırtarım. Bir de ağzını yırtarım.
Lan bana. O orospu çocuğuna söyle, gelsin piçlerini alsın.
Sen pisliksin.
Lan erkek değil misiniz? Hepiniz aynı bok.
Erkek var senin. Sen mi erkeksin?
Yoksa sen bu
Ha? Ağzını yırtarım seni.
Kapattı mı? Yüzüne mi kapattı yine la? Bu manyak ya kadın. Bir daha bak yine.
Alo.
Alo.
Evet.
Şemsettin Kıllı'yla görüşecektim.
Yanlış numara. Hadi kapat.
Pezevenk Şemsettin.
Sen pezevenk.
Nasıl yanlış numara ya?
Git de yanlış numaraya bak. Yanlış numaraya.
Aha yine kapattı. Görüyor musun? Yine. Yine.
Kameraya bak.
Yine.
Ağzını yırtarım onu.
Ya.
Alo.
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 Şemsettin Kıllı'yla görüşecektim.
Yanlış numara.
Pezevenk Şemsettin.
Sen pezevenk.
Nasıl?
Ağzını yırtarım bak şimdi. Senin gelersem.
Biliyorum. Ver onu telefona.
Sen seni öyle.
Kardeşim bırak şimdi dalga geçme benimle.
Sen benimle dalga geçme.
Sen iyice bir etrafına bak ya.
Bak.
Bakmam sana ne? Senin kocan mı var?
Üf, kardeşim dalga mı geçiyorsun?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Sen laftan anlamıyor musun?
Sen yaşta anlamıyor musun?
Sen kardeşim.
Kardeşim ağzını yırtarım da koca.
Laftan anlamıyor musun lan sen? Gelirsen bacaklarını ayırırım, uyuz.
Sen uyusun.
Şemsettin Kıllıyı ver lan bana. O orospu çocuğuna söyle, gelsin piçlerini alsın.
Peki ailesi sen pisliksin.
Lan erkek değil misin? Hepinize...
Erkek sen ne, sen mi erkeksin?
Sen de o şerefsizle beraber mi?
Evet.
Seyfettin Kıllı'yla görüşecektin.
Yanlış numara.
Pezevenk Şemsettin.
Sen pezevenk.
Nasıl yanlış numara ya?
Yanlış numara, yanlış numaraya bak sen. Orada yanlış numara vardır.
Kardeşim bırak şimdi dalga geçme benimle.
Sen benimle dalga geçme.
Sen iyice bir etrafına bak ya.
Sen bakma sana ne kocan ayrı.
Üf, kardeşim dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Tuvalete bir bak, tuvalete bak bak, tuvalete.
Biliyorum orada olduğunu.
Ayrı ayrı.
Sen laftan anlamıyor musun? Sen kas kapalı mısın?
Bir yeter lan.
Kocan ayırırım bak şimdi kocanı.
Öküz müsün sen kardeşim?
Koca da ayrılma.
Laftan anlamıyor musun lan sen? Gelirsen bacaklarını ayırırım, uyuz.
Bu da sen uyusun.
Dön bu tarafa dön.
Şemsettin Kıllıyı ver lan bana. O orospu çocuğuna söyle, gelsin piçlerini alsın.
Peki ailesin sen pisliksin.
Lan erkek değil misin?
Esas.
Hepiniz aynı boksun.
Erkek ne var? Sen kocanı kırarsın şimdi.
Şerefsizle beraber mi?
Sen diyor erkek, sen...
Şemsettin Kıllı'yla görüşecektin.
Yanlış numara.
Pezevenk Şemsettin.
Sen pezevenk.
Nasıl yanlış numara ya?
Yanlış numaraya bak. Git de yanlış arabanla. Arabana git, yanlış numaraya bak.
Kardeşim benimle.
Orada yanlış numara var. Ne?
Oradadır biliyorum.
Orada yürüye git.
Etrafına bak ya.
Bekir amcası bak.
Bakmam sana ne bakma.
Bekir amcam nasıl da?
Üf, kardeşim dalga mı geçiyorsun sen benimle? Biliyorum orada olduğunu.
Orada olduğunu yakın geçiyorsun ötü.
Sen kas kapalı mısın? Öküz müsün sen kardeşim?
Sen öküz müsün kardeşim?
Laftan anlamıyor musun lan sen?
Sen
Gelirsen bacaklarını ayırırım, uyuz.
uyut sensin kocan ayırır şimdi kocan.
Şemsettin Kıllıyı ver lan bana.
Ne?
Çocuğuna söyle, gelsin piçlerini alsın.
Peki ailesi sen pisliksin.
Lan erkek değil misiniz? Hepiniz neler?
Erken sen hep bir